Bir baskının, bir soykırımın olduğu açıktır. Lütfen duyarsız kalmayalım. Lütfen hadis-i şerifte de ifade edildiği gibi hiç yapamıyorsak dilimizle bunu ifade edelim. Kendi aramızda sohbet konusu, muhabbet konusu bile yapsak, bu durumda üzülsek, bu duruma dertlensek, dert yansak en azından kalbimizle buğz etmek, dilimizle bunu ifade etmek gereğini yerine getirmiş oluruz. Lütfen Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi unutmayalım. Zulüm altındaki kardeşlerimizi unutmayalım. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
44 kişi hayatını kaybetti. Ölenler arasında çocuklar da bulunuyor. Çin'in kuzeybatısında bulunan Doğu Türkistan bir etnik gruba karşı girişilmiş en yaygın ve sistematik baskı rejimlerinden birine sahne olmakta. 2016 yılından bu yana 1 ila 3 milyon Uygur toplama kamplarıyla hürriyetlerinden yoksun bırakıldı. İşçi kölelere dönüştürüldü ve kısırlaştırma programlarının hedefi oldu. Bugün ise soykırımla beslenen Çin lideri Xi Jinping sıfır Covid politikası adı altında birçok insanı evlere kilitleyerek ölüme terk etti. Çin'in Covid zulmü Doğu Türkistanlıları da vurdu. Yaklaşık 4 aydır evlerinde kilitli kalan Uygur Türkleri açlıkla yaşam mücadelesi verirken bu kez 24 Kasım günü gece yarısı ölümlere sebep olan yangının tam ortasının arasında kaldı. Elektrikten kaynaklı meydana gelen yangında 21 katlı bir apartmanın 5 katı yandı. 4 saat süren yangına Çinli itfaiye ekipleri çok geç müdahalede bulundu. Bölgedeki yerel kaynaklara göre ekipler facianın önlenmesi için yeterince çaba sarf etmedi. Öyle ki Çin medyası vefat edenlerin sayısını 10 olarak basına servis etmişti. Fakat yerel kaynaklar Çin'in yanlış bilgi verdiğini ifade ederek ölü sayısını çocuklar dahil 44 olarak açıkladı. Uygurlar bugün en temel insani hakları ellerinden alınmış bir halk olarak kitlesel bir cezalandırma ile karşı karşıya bulunmaktadır. Uygur bölgesi Hong Kong ve Tibet gibi devletin üniter yapısını tehdit eden bir iç mesele olarak değerlendirilmekte ve Uygur halkının varoluşu Çin hükümeti tarafından ülkenin Han merkezli ulusal vizyonuna doğrudan bir tehdit olarak kabul edilmektedir. Çin'in Uygur bölgesinde uyguladığı terörle savaş ve güvenlik merkezli politikaları Uygur toplumunu kültürel kimliklerinden, dini inançlarından sıyrılmış ve terbiye edilmiş makul vatandaşlar haline getirerek kitlesel bir sosyal mühendislik projesi olarak görülmektedir.
Bugün geldiğimiz noktada Uygur bölgesinde Uygurca tüm eğitim kurumlarının kaldırılmış, din eğitimi ve öğretimi yasaklanmış, Kur'an-ı Kerim dahil dini kitapları bulundurmak ve okumak, ibadet etmek, sakal bırakmak, başörtü, uzun etek gibi dini kisveler kullanmak yasaklanmıştır. Şimdi bir de bu zulümlere Çin hükümetinin irrasyonel sıfır Covid nedeniyle eve kapatılma zorunluluğu eklendi. Çin, koronavirüs salgınını Doğu Türkistan soykırımını derinleştirmek için parçasallaştırıyor. Tecrit önlemleri aldı. 22 milyon nüfuslu bölgeye tren ve otobüs seferleri çift yönlü askıya alınıyor. Uçuşlardaki yolcu sayısı %75 kapasiteye düşürtülüyor. Hükümet kısıtlamaları ne zaman kaldırmayı planladıklarına dair bir açıklama hala yapmıyor. Birleşmiş Milletler'deki Çin'in veto engeli nedeniyle uluslararası bir yaptırım uygulanmıyor. Ve Birleşmiş Milletler Kurumları nezdinde saha araştırmaları gerçekleştirilmiyor. İslam dünyası ve bu coğrafyada bulunan medya kuruluşları Doğu Türkistan toplama kamplarına gereken ilgiyi göstermenin çok uzağındadır. Dün olduğu gibi bugün ve yarın da mazlumların yanında kalmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Adı altındaki Çin zulmü hakkında basın açıklaması. Doğu Türkistan'da 21 katlı binada çıkan